Selamlar canlarım, videoya hoş geldiniz. Bugün P U B G Mobile Livik haritasından One Woman Squad olarak Power Plant'te iniş yaptım. Sizler ricam videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yazmayı ve zilleri açmayı, son olarak da beni sosyal medya hesabımdan takip etmeyi unutmayınız canlarım. Atladım. Bir tek atlayan benim herhalde ya da en erkenden ben atladım. Bilmiyorum. Hemen şöyle hızlı bir şekilde lootumu yapacağım. Ardından adam bulmak için koşuşturacağım. Aa, biri geliyor. Bu bir anda ne oldu lan bu? E şu botları bir an önce temizlemek istiyorum. Şu botu da lootlayacağım, artık olaylara akacağım yani, yeter. Derken ses duydum. Ay bunlar da mı bot ya? Dur bakayım. De ben gidene kadar olay bitecek zaten. Arabam arabada yok ki. Oo, gördüm. Gördüm ama lazerle ne kadar tutarız. Aa! İki mermi indirdim, güzel. İnat ettim, lazerle öldüreceğim seni.
Two hours later.
Vallahi lazerle aldım adamı. İnat ettim aldım ya, şaka gibi. İyi güzel de buna sıkan bir vatandaş da vardı. O nerede? Bunlar bir kavga ediyorlardı. Bu vatandaş birine sıkıyordu ama. Kime sıkıyordu? Neredeydi? Gerçek miydi? Bot muydu? Aa, karşıda birisi var. Of. Heh. Of be. Büyük bir dürbünüm yok. O arkadaş herhalde orada ölür diye düşünüyorum ben. Daha var mı karşılaşacağımız şöyle lazerle adam alınır? Hah, bak ses duydum. Gidiyorum. Hemen geliyorum. Hemen. Ha, vurduğumuz adam da ölmüş. Çok güzel. Bu arada kendim de dikkat ettim. Ve yorumlarda da fark ettim. Aha, bu gerçek. Bu gerçek bak. Bu gerçek. Gerçek ses duydum. Eğer kademeniz düşükse e, botları atayabiliyormuş. Yeni haritada daha fazla gelebiliyormuş. E tabi ben de kademe yükseltmeyi bırakın video çekmekte bile zorluk çekiyorum şu an. Gerçek o. Merhaba. Çok güzel gidiyordunuz, durdurmak istedim. Kardeşim. Şimdi bunun arkadaşı var mı? Var. Ha, bu botmuş. Tamam, sıkıntı yok. Çok ses yaptık ya. Şu şunun lootunu bir an önce alıp.
Bu ha, sandıkmış ya Allah'ım. Ben de kör oldum iyice ha. Bot. Şşş, sus. Ses istemiyorum. Kafam hiç ses kaldırmıyor şu an, dur. Alana girerken de size ufak bir duyurum var. Ee, bu videodan sonra, büyük ihtimal bu videodan sonra olur. Topluluk kısmında bir gönderi yayınlayacağım. Ve o gönderiye I D numaralarınızı bırakmanızı istiyorum. Sizlerle de video çekeceğim. Ki yapacağımı da söylemiştim. İnşallah da rahat rahat çekeriz. Bırakmayı unutmayın numaraları yani, bakın özellikle söylüyorum. Çünkü çok mesaj alıyorum. Hani spam'a düşen mesajlar da var. Niye spam'a düşüyor onu da anlamadım. Küfür yok, bir şey yok. Kanka senin ölmen lazım. Senin ölmen lazım. İyi, mermiden yana hiçbir sıkıntımız yok. A K M'yi de kullanmadım. Canım böyle bir M dört falan istiyor oynamayı. Nereden sıkıyor acaba? Tamam. Çok iyi. Özür dilerim ama öldürmek zorundayım. Bu bir savaş oyunu. Strateji oyunu daha doğrusu. Ama hiç mi ayak sesimi falan duymadı bu arkadaş benim ya? Orada neredeyse böyle bir dolaştık, bir şeyler oldu. Allah Allah. Şöyle bir oturalım. Şu loot'u da bir açalım. Kar doksan sekizi varmış. Bana lazım olur mu acaba? Bilmiyorum. Ben almayacağım. Bu sefer elimde kar oynamak istemiyorum. Şöyle bir dursun. Biri geldi galiba. Evden geliyor. Evin içinden geliyor şu an ses. Bot galiba. Aynen. Livik'te bu kadar bot çıkmıyordu karşıma ya. Nereden çıktı şimdi bu? Bir yerden ses duydum. Oha! Nasıl ya? Sen beni nereden görüp buradan o kadar s- Abo. Gözümün önünde aldılar birbirlerini. Ben hata ettim Kar doksan sekiz almamakla, biliyor musunuz? Çok büyük hata ettim. Şu an önümde iki kişi var. Ee, oha. Aa, gördüm. Ya Allah.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Nasıl ya? Dibimde patlamıştı ama benim. Şuraya bir geçelim. Ya.
Ah, sıkıldım sabahtan beri. Sıkıldım. Sabahtan beridir on bir on iki kilo arası gidip geliyorum. Bakın artık nirvalaştım bu konuda. Böyle sinirlenmiyorum. Gördünüz mü? Kelimeleri bile telaffuz edemiyorum sinirden ama sinirlenmeyeceğim. Güzel bir maçtı bana göre. Yani her zaman galibiyet gerekmiyor biliyorsunuz. Sizden ricam bu videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı, kanala abone olmayı ve son olarak da beni sosyal medya hesabından takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.